Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor bize. Onu anlatacak peygamberi gönderiyor. Daha önce kitapları da gönderiyor, peygamberleri gönderiyor. Diyor ki bu hak yolu, bu batıl yolu. Vallahi sana da akıl verdim diyor. İstersen bu hak yolundan gidersin, istersen bu batıl yoldan, yanlış yoldan gidersin. Bak bu yanlış yoldan gidersen sonu cehennemdir. Bu yoldan gidersen sonu cennettir diyor ve bizi özgür bırakıyor. Sen hiçbir peygamberin insanın kulağından tutup yürü seni <laughs> cennete götüreceğim diye uğraştığını gördün mü? Göremezsin. Peki biz insan olarak ne hakla, gerek öğretmen, gerek imam, gerek lider, gerek eğitimci, anne baba olarak biz ne hakla tutuyoruz kendi görüşlerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi başkalarının da yaşaması için onlara baskı yapma hakkını kendimize nerede görüyoruz? O zaman karşıdaki soluyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Mesela ben bir portakalım. Sen kalkıyorsun muzsun.